Abi var ya, yemin ederim rekorunu kırdım arkadaşlar. AWM'yi alacağım diyordum ama vazgeçmiştim. Böyle bir heves diyordum. Burada Royal Pass UC'lerinden, görevlerden birikenler vardı. Onları biriktirmiştim. Şuradan bir basayım dedim. Tak dedi. <laughs> Vallahi aldık arkadaşlar. Vallahi aldık. Çok istiyordum. Çok güzeldi ama yapamıyordum. Yani imkanlar bu kutu açılımına izin vermiyordu. İsteğimiz de gerçekten çok istemişim demek ki oyun tak diye çıkarttı bize. Kutu açılımı videosu değil. Bunu böyle bir gameplay videosunun arasında sizlerle paylaşacağım. Bu sevincimi sizlerle yaşamak istedim. Patır patır Godzilla AWM'miz var artık arkadaşlar. Seviye 1. Atölyeye giriyorum hemen. Laboratuvar galiba bir seviye atlatacak kadar parçacığım vardı. Öldürme efektini yapabiliriz. Seviye yükselt diyelim. Öldürme efektlerimizi de aldık. Tamam. Bir seviye daha çıkar mı? Yok, tamam. Buton benim arkamda kalıyor ama. <laughs> İki seviye yaptık arkadaşlar. Kısmet olursa çok güzel büyük bir aile olduğumuz zaman bu silahların hepsini sizlerle beraber teker teker son seviyesine getireceğiz. Zırh X'imizi son seviye yapacağız. İnşallah arkadaşlar güzel günlerimiz olacak. Şimdi hadi geri devam edelim videoya. Evet arkadaşlar, şimdi Godzilla AWM'miz olduğuna göre tabii ki keskin nişancı modu, tabii ki deneme yapacağız. Oyunumuza şöyle başladık. Hemen etrafımızdan ayak sesleri de geliyor. M24 güzel güzel güzel. Şöyle bir ilk kankamıza doğru bir bakalım. Orada aha vallahi bulduk. Vallahi hemen bulduk, hemen bulduk. Güzel. İlk kilimizi o zaman direkt AWM'mizde alabileceğiz. Kardeşim gel buraya bakalım. Sen neredesin? Evet, şu bir. Güzel. Şöyle bir gitsin. Şöyle bir gitsin. O el bombası nereden geldi? Oo bak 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 ya. Çok ayıp ya. Abi şöyle şu modda yapmayın bak. Şu modda yapmayın. Güzel. Bak tabanca atışı da geliyor. Nefret ettim şu an var ya. Nefret ettim gerçekten bu oyundan. Güzel başladık abi. Efsane duruyor. Şunun elde duruşuna bakın ya. Çekil kardeşim. Çekil. Bak. Ne oldu, dondu. Çek. Şöyle bir uğurlayalım takımı. Dumana bakın, dumana. Mavi mavi. Çok efsane bir şey arkadaşlar ya. İnşallah sizler de sahip olursunuz. Çok güzel görünüyor. Gerçekten şu zamana kadar gelmiş en çok istediğim silahlardan bir tanesi. Bakın şu görüntüye bakın. Şu ışıklar falan mükemmel. Mükemmel mükemmel. Kitimizi dönelim bu arada. Abi niye böyle takılıyor ya? Allah Allah. Şimdi bir tane ses kaldı. Bir tane ses, onunla da ilgileneceğiz.
Arkadaşlar bu arada söylemeyi de unuttum. Şöyle düşmanımızı ararken bundan sonra tüm videolarımda arkadaşlar UC hediyesi dağıtacağım sizlere. UC hediyesi vereceğim. Aa, nereden geldi o atış? Arkadan biri sıktı. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Arkadan da bir öndeki birine sıkıyor. Arkadaki anlayamadım buralarda olanı. Geldi. Selamünaleyküm kardeşim. Şunu bir yer misin? Direkt yedi. Fury Ersin. Fury Ersin. Ersin Yekin yani şu an senin gerçekten şu oyununu görmüş olsaydı seni banlatmak için elinden gelen her şeyi yapacaktı arkadaşım. Bundan emin olabilirsin diyerek uğurluyoruz kardeşimizi. Tabii ki şaka. Arkadaki adam deli gibi sıkıyor ama nereye sıkıyor gerçekten çözemedim. Neyse ben ne diyordum arkadaşlar? Bundan sonra her videoda UC hediyeleri olacak sizlere. UC hediye edeceğim her videonun içerisinde. Nasıl katılmanız gerekiyor, neler yapmanız gerekiyor zaten şu anki takipçi kardeşlerim biliyor, sürekli yaptığım bir olay ama bunu artık standart her videoda yapacağım. 120 UC'lik tabii ki bütçemin yettiği dahilinde, Royal Pass değil. Royal Pass'ları sadece sezon başlarında yapıyorum. Nasıl katılıyorsunuz arkadaşlar? İlk aşamada tabii ki arkadaşlar kanala abone olmak. Daha sonrasında videoya like atmanız lazım ve yorum kısmına da arkadaşlar bir tane güzel bir yorumunuzla beraber ID'yi bırakmanız gerekiyor. O atış yapan bu arada nerede ya? Sesi soluğu kesildi. Sadece ID yazmayın arkadaşlar ve kanala abone değilseniz kazansanız bile UC hediyesini teslim etmiyorum. Sadece ID yazanlar da aynı şekilde katılamıyorlar. Çünkü böyle biliyorsunuz sürekli muhabbet ediyoruz. Sürekli yorumlardan hepinize cevap vermeye çalışıyorum. Böyle sadece ID'lerin olduğu bir yorumlar çok güzel ve şık durmuyor. Güzel bir yorumunuzla beraber yorum atmayı da unutmayın. Bu üçünü yaptıktan sonra her videoda kısmet olursa sizlere 120 UC hediyesi vereceğim. Oho, bak bak bak, bizim yakışıklı buradaymış. Nereye kanka? Yolculuk nereye birader? Sabahtan beri sağa sola sıkıyorsun. Bir sağa gidiyor, bir sola gidiyor, atlıyor. Evet, gel. Gel buraya, gel gel gel, yaklaş yaklaş yaklaş. Suyun içinden çıksın, suyun içinden çıksın, sonra suyun içinde vurdu demeyin kara kardeşimizi. Suyun içinde savunmasızken tabii ki vurmayacaktık. İkinci AVM'mizi de getirdi. Allah'ım ya, çifteledik. Hem sırtımızda hem elimizde mükemmel bir görüntüyle devam arkadaşlar yolculuğa. Oyun sonuna doğru artık gidiyoruz. 15 kişi kalmış. 5 tane leşimiz var. Burada güzel eğlendik ama arkadaşlar çok da fazla kill olan bir oyun değil. Zaten biliyorsunuz böyle ilk amaç bu sevincimi paylaşmak istedim sizlerle. Çünkü çok şanstan çıkan bir üründü. Gerçekten beni çok sevindirdi. Sizlerle paylaşmak istedim. Ufak da bir deneme yapalım istedim. Şu an için standartlarımız güzel gidiyor. Yani atladığımız yerde aksiyonu yakaladık. Oyun sonuna doğru da gidiyoruz. Çok ortada kaldım. Şu an sağdan soldan her taraftan saldırı gelebilir üzerime. Alanın tam ortasındayım.
Oradan bir atış. Kardeşim selamun aleyküm. Bak bak bak. Kimsesi yok galiba ya. Güle güle kankacığım, kendine iyi bak. Bir sonraki oyununda başarılar diliyorum sana adaş. Adaşın sıktığı biri var orada. Kime sıktı acaba? Atış sesi. Şöyle bir enerji içeceği içelim. Şimdi gel bakalım. Nereden sıkıyorsun? Kime sıkıyorsun? Niçin sıkıyorsun kardeş? Yakından geliyor, yakından geliyor ama arkalarımız temiz. Şimdi şununla ilgilenebiliriz. Abi arkamdan çok tırsıyorum. Şu an arkamdan atış gelebilir. Gördüm. Gördüm, gördüm, gördüm. Şöyle bir bak bakalım mermimizin tadına. Şu olmadı. Güzel. Seke seke de gel. Baba bak bak şekillere bak bak. Bak şekillere bak. Allah Allah. Lan tut şunu. Ah nasıl değmedi bu? Nasıl değmedi o? Direkt beynine attım ya. Direkt beynine attım adamın. Yaklaş yaklaş gel şöyle bir seninle yakın mesafede kapışalım. Gel bakalım buraya. Aha bunu da yemedi. Artık sıcak çatışma başladı. Sıcak çatışma başladı. Gel gel. Gel. Tut. Lan. Bak bak. Ya
5 minutes later.
böyle kalitesiz oyun oynadığını zanneden insanlar yüzünden bakın bugün pazar günü akşamı 3 gündür cuma, cumartesi, pazardan beri bu videoyu çekmek için uğraşıyorum. Bir türlü videoyu bitiremiyorum. Sıkıştığı zaman hemen ellerine silah alıyorlar.
5 minutes later.
Gelmiş burada tabancayla keskin nişancı modunda oyun oynamaya çalışıyor. Sonu güzel olmadı, başı güzeldi, iyi başladık ama olsun, gene de isteğimizi bir nebze de olsa yapabildik. Böyle insanlar olduktan sonra bu oyunda tatsızlıklar devam edecek. Ama yapacak bir şey yok. Oyunumuzu oynamaya devam edeceğiz biz her şeye rağmen. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Biraz çok sinirlendim, kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.